Herkese merhabalar. iki bin yirmi A Y T sınavında çıkmış logaritma sorusuyla beraberiz. N bir tam sayı olmak üzere bir küçük n küçük yüz olmak üzere demiş. Logaritma iki tabanında logaritma üç tabanında n ifadesinin değeri bir pozitif tam sayı eşittir. Buna göre n sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bakın şurada altını çizeceğim bir cümle var. Sonucu bir pozitif tam sayıya eşit olacakmış. Dikkat. Peki logaritma iki tabanında ifadesinin içine bir logaritma daha koymuş. Bunu o zaman şu mantıkla bir yaklaşmaya çalışalım. Şu üç tabanında n'yi geçici olarak böyle a gibi bir ifade verelim. Logaritma iki tabanında a demiş oldum. Yani sonuç tabi bunun bir pozitif tam sayı olmasını istiyor. Bu nasıl bir pozitif tam sayı olabilir? Tabii ki a'ya ikinin kuvvetlerini verirseniz, bakınız a yerine mesela atıyorum iki üzeri sıfır verseniz bir olacaktır. Sonuç sıfır. Ha, pozitif tam sayı gelmedi. O zaman iki üzeri bir versek bakınız ne oldu? E, logaritma iki tabanında ikiden bir çıktı. A bakın bir pozitif tam sayı. E mesela ikinin karesi versek ne olacaktır? Bu iki aşağı düşeceği için bu sefer iki çıkacak. A bakın pozitif tam sayı. O zaman bizim burada yapmamız gereken şey başlangıçta şu a dediğimiz sayının yerine ikinin kuvvetlerini yazmak olacak. Bu şekilde sonucu ne yapabiliyoruz? Biz pozitif bir tam sayı yapabiliyoruz. Tamam, işin bu kısmını hallettik. Bakalım a yerine ne yazabiliriz? Onu düşünmeye çalışalım. A yerine bir yazamamıştım çünkü sonuç sıfır çıkmıştı. sıfırı kabul etmiyor soru. A yerine iki yazabilirim. Bakın A yerine dört yazabilirim. A yerine sekiz yazabilirim. Bu şekilde ikinin kuvvetlerini değil mi? İstediğim kadar götürebilirim ama çok da büyütmeyeceğim. Neden? Şimdi nedenini göreceksiniz. Şimdi mesela A yerine iki koydum. Benim A dediğim şey hatırlarsanız şuradaki logaritma üç tabanında neydi? Yani logaritma üç tabanında n'ye A demiştim ben. Peki onun iki olduğunu varsaysak hemen üç üzeri iki n'ye eşit olacağı için n dokuz. dokuz bir pozitif, pardon dokuz bir ile yüz arasına girmiş. O zaman kabul. Peki dördü deneyelim şimdi gelin. Logaritma üç tabanında n eşittir dört dedim. Hemen üç üzeri dört n eşittir seksen bir dedim. seksen bir bu aralığa girmiş, kabul. Bakın arkadaşlar sekizi kullanalım mı? üç üzeri n eşit sekiz dedim. Oho, üç üzeri sekiz çok büyük bir sayı. Bu sayı bu aralığı aşar. Dolayısıyla bundan sonraki baktıklarımıza gerek kalmayacak. Çünkü bundan sonra sayı daha da çok büyüyor. Yani anlayacağınız n yerine iki tanecik değer verebiliyorsunuz. dokuz ve seksen bir. dokuz ve seksen biri toplarsanız da cevap doksan geliyor. Yani doğru cevabımız Edirne.